Ya ehliyetim var. Senin arabayla gitsek daha doğru olur. Ya vazgeçmedim tabii ki. Ben mi korkuyorum? Ya saçmalama. Benim tek endişem polislere yakalanıp da başımızı belaya sokmak. Uf, çamur atıp durma ya. Baştan ne konuştuysak hepsini yapacağız, merak etme. Acil kapamam gerekiyor.
Aa, niye kapattın? Konuşsaydın.
Ya arkadaşlarla buluşacaktık da fikrimi değiştirince biraz kızdılar.
Sen de sinirle öyle karşılık verdin.
Ya sanki devlet meselesi çözüyoruz da yarım bırakmışım gibi oldu.
Anladım. Ya kimse seni istemediğin bir şeyi yapmaya zorlayamaz. Sakın buna izin verme. Bir kere ipin ucu kaçtı mı bir daha tutamazsın. Yani hayır demeyi öğrenmen gerekiyor.
Haklısın ama insan sözünde de durmalı değil mi?
Evet ama kötü bir şey için söz verdiysen caymak ileride pişman olmaktan çok daha iyidir.
Ya bu arada böyle öfkelendim falan da ortada ciddi bir şey yok, merak etme. Sadece arkadaşlarla buluşup gezecektik, hepsi o.
Madem ortada ciddi bir şey yok, felsefe yapmanın da anlamı yok o zaman.
Ya senin şu rahat tavırlarına var ya bayılıyorum.
Ay rahat olmak zorundayım. Yoksa gece gündüz annemle didişiyorum.
Doğru. İkiniz tamamen zıt karakterlersiniz. Bu arada bir şey mi soracaktın sen?
Aa evet. Ya dün İpek'le annesinin yanına gitmişsiniz. Ne oldu?
Ya iyi ki İpek'le gitmişim. Annesi de karakoldaydı. Annemlere de söylemedim aslında ya. Yani ailesi o kadar sorunlu ki İpek'i işten falan çıkarırlar diye korktum.
Karakolda ne işi varmış?
Üvey babası İpek'in annesinden şikayetçi mi ne olmuş?
Ya ne ahlaksız, ne pislik bir adammış bu ya.
Ya aynen öyle ya. Vallahi İpek'in annesine de çok acıdım. Çok saf, çok temiz bir kadına benziyor.
Ya iyi ya da kötü olsun fark etmez. Kimse kimseye bu kadar eziyet edemez.
Ya çok sorunlu bir aile zaten. Anlamadım. İpek o evde falan kalmak istedi. Annesi istemedi. Ya ne oluyor, olaylar var anlamadım yani.
Bu kadar pislik bir adam kızı rahatsız etmese şaşardım zaten. Neyse ya ben babaannemin yanına gideceğim. Pek iyi hissetmediğini söyledi. Aa, İpek'le de konuşurum ben o zaman.
Evdesin yani bugün.
Aha, ben evdeyim.
Annem de evde mi kalacak?
Yo, çıkacağını söylemişti.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.